Aşka düşenden olur, karanfil bedreng olur. Aşka düşenden olur. İsterim başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. İsterim başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur. Yar uzaksa gözüm görmez gülüm aman, uzadıram elim yetmez. Yar uzaksa gözüm görmez gülüm aman, uzadıram elim yetmez. Hasretini çektim ama sözlerim çok, çok, çok dilim dönmez. Kınıfır bedreng olur, aşka düşenden olur. Karanfil yediren olur, aşka düşenden olur. İsterim başıya gele, ah bir gele, ah bir gele, göresen neren olur.